O arada Discord kanalımızda yine çok güzel bir şey yaptık.
Ney? Nereden
Harika bir
Rezalet bir şey denedik.
gireceğim acaba?
harika bir oda açtık.
Ne odası?
T K T meme paylaşım.
Eyvah.
<laughs> Göz atmak istersen.
O, ona bir bakalım abi.
Nerede lan?
Aşağı, e, aş-, aynen, aşağı in, ağlama odasını görürsün.
Genel sohbetin hemen altında.
Onun üç dört altında. T K T meme paylaşım.
Eyvah eyvah eyvah.
<laughs> Yayında baksana yayında.
<laughs> Efsane bu. <laughs> Batuhan bunu kendi modlarına mı attırıyor? Batuhan'ın modu mu bu? Ya F P S'miş.
<laughs> Evet,
Mod abi.
E o
Batu'nun modu.
<laughs> Batur modu.
Büyük yarak ye büyük laf söyleme. Bu daha bu yayından lan yeni çıkmış. <laughs> Bunu ben çektim. <laughs> Göt taşı. <laughs> Altı vodka Red Bull'dan sonra Alp T V. Anime kızları gel. Oha bu nasıl burada lan? Ha.
<laughs> S S'miş o ya. Ben de onu gerçek sandım.
Değil mi? Dere'nin şarkısı falan var. Yıkılın karşımdan, yıkılın karşım. Değil mi? Dere'nin şarkısı falan var. Yıkılın karşımdan, yıkılın karşımdan.
<chuckles> Üsttekine niye bakmıyorsun? Küçük S S'e.
Hangisine?
Du- dudakların üstünde küçücük bir S S var.
Şu mu? Ha, sattım. <laughs> Ay. Lan bağış oku bağış demiş. Sentajon ikinci ayını kutluyor. İkinci ay let's go demiş. Kerem beş T L yollamış. Lan yedi T L attım bağış oku kafanı kıracağım ha demiş. İyi yayınlar seviyorsun demiş. Kerem demiş. Bağış attım oku yedi T L attım demiş. Kanki ben öyle öyle parayı kasıyorum işte. yedi T L'yi nereden atmışsın kanki? Ha on lira var burada. Abi Kayo oyunlarını ilgilendiren bir video çektim. Oynayanların. Nuri T V üç. Abi seni seviyorum ama Alp abinin chatinde sana sallıyorum demiş. Kanki yedi lira ben burada görmüyorum bak. Gelmemiş o bana. Keşke derdini tekrar söyleseydin. Abi bu yayın tutuklanmazsan iyi. Yok yok yok. Execution. Kral sürekli tam bunu okuduk. Kerem. Ne diyecek sen de oğlum chatten. Discord'da alalım seni. Tek atanlar Club. Evet. Bu yayın ne oluyor abi ne? Geleyim mi bir de benimkini dinle abi. Ölüm Allah'ın emri Hüseyin kardeş. Motor anısı var abiler, gitmeden anlatayım. Nick Pelökre D C'deyim. Uğur ben de bilmiyorum. <laughs>
Tam iki mesajın ortasında bir dikkat etsene.
Umut Bayarlar selam.
Aga. <chuckles> Kırmış boğazım be.
Konuşmaz.
Üste bir tane S S atladın abi.
Hmm, dur. Alp bokuyla oynuyor. <laughs> Bu ne?
<chuckles> YouTube'da böyle bir video var.
Bu niye bu kadar böyle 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 niye bir şey yazıyor burada?
Bilmiyorum.
Ben bunu ben mi yaptım sağdakini?
Evet. Yayında yaptım.
Bayağı iyi olmuş ama ha. Ama çok eski lan bu.
Ya niye atlıyorsun ya?
Neyi atlıyorum ya? Ha. Abi arabalarla ilgilenmem, evrim izlemek istiyorum. Forza istemiyorum ama alıştık artık. Bunu, bunu açma. <laughs> Evrimi sikeyim. Oğlum ben bunları nereye yazmışım amına koyayım?
<laughs> Genel sohbete.
<chuckles> Gel, gel.
Arkadaş sarhoşken dereceye girmemek lazım. Adamlar şurada <laughs> fight atıyor. Evrim adam yine şov peşinde. Ananı avradını sikeyim.
Aa vurmuşum lan ipne, ben ne yapayım, görevimi yerine getirmişim. Uf, bunu nereden çıkardınız amına koyayım ya. Alive in Games'in Alive in Games'in son ofisine taşınıyoruz.
Bunun video hali var da.
Ee, bir tane temizlikçi ablamız var. Bak ben bu videodan hiç utanmam. Çok severim bu videoyu. Bir tane temizlikçi abla var. Onun da tek bacağı diğerinden daha kısa. Hani böyle zor zar zor çalışan bir kadın. Ofiste de çalış, çalıştırıyoruz onu ki hani hani genel müdürlerin kararı bu tabi de. Hani destek olsun kadına falan diye. Bu yeni ofise geçerken de bizim ofisteki herkes hani ofis taşınıyor şeyiyle izin yaptı. Yani bugün, yani bu videonun çekildiği gün herkes evinde yatıyordu. Ben ablaya yardım etmeye gitmiştim ofisi temizlemeye. O zaman da böyle bir video işte. Canım sıkılmasın diye de oynaya oynaya dans ediyordum. Bak kulaklığım da var. Dans ede ede ablayı temizliyorduk beraber. Ablayla beraber ofisi temizliyorduk yani. Nice. Nice. Aa bu da Big Point. Aa deniz. Almanya burası. Bu bina e, İkinci Dünya Savaşı'nda Almanlar bu binayı e, mektuplaşma için kullanıyorlarmış. Yani postane olarak kullanıyorlarmış. Ondan sonra Big Point yani Shards of War işte bu binayı e, ofis olarak kullanmaya başlamış. İnanılmaz güzel bir bina. Buradan içeri giriyorsunuz, ortası boş. Etrafı böyle yuvarlak full ofisler var işte yukarılarında. Şu altta da böyle cuma akşamları bira içiliyor bedava. Ofiste bira dağıtıyorlar. Doğduk Türkiye'de, doğduk.
Yani.
Ne yapalım bir kere.
Böyle bir oda var. Bunu şimdi, e, açık hale getiriyoruz. Atmak isteyen arkadaşlar da.
Ben çıkıyorum açık hale gelecekse yarak görmemek için.
Aynen. <chuckles> Atmak isteyen arkadaşlar da.
Aha bir şey geldi. Dur bir şey geldi. Son anda bir şey geldi.
<chuckles>
<chuckles> Senin korktuğun güzel bir güzel bir sahne abi korktuğun.
<laughs> Bu şey mi?
Tamam, Discord'da artık verme istersen. <chuckles> Çünkü sen ben buradan gideyim de bir anda her şeye basmaya başladın.
<laughs>
<chuckles> Yapma yapma, benimle konuşmalarına girme.
Evet evet.
Niye oğlum ya? Ne konuşuyoruz ki biz? Neyi saklıyoruz amına koyayım?